Dünyada bazı yemekler var ki görünüşte masumlar ama içlerinde ölümcül tehlikeler barındırıyor. Kimisi sağlık nedeniyle yasak, kimisi hayvan haklarını ihlal ettiği için, kimisi de tamamen kültürel nedenlerle. Bugün sizlerle birlikte dünyanın en ilginç yasaklı yemeklerine bakacağız. Bazılarını duymamış olabilirsiniz ama emin olun hepsinin ardında oldukça şaşırtıcı hikayeler var. Hazırsanız çatalınızı değil, merakınızı çıkarın, başlıyoruz. Japon mutfağının belki de en tehlikeli yemeği, fugu balığı. Bu balığın karaciğerinde ve organlarında tetrodotoksin adlı ölümcül bir zehir bulunuyor. Bir gramı bile otuz kişiyi öldürebilecek kadar güçlü. Peki insanlar neden hala yiyor? Çünkü Japon kültüründe fugu yemek bir cesaret sembolü. Sadece özel eğitim almış, devlet onaylı şefler bu balığı hazırlayabiliyor. Hata payı sıfır. Çünkü yanlış bir bıçak darbesi müşterinin son yemeği olabilir. Fugu yüzünden her yıl Japonya'da birkaç ölüm rapor ediliyor. Bu yemeğin yasak olduğu birçok ülke var ama Japonlar hala ölümüne lezzet diyor. Küçücük bir kuş düşünün. Ama Fransa tarihinde kralların gizli yemeği olmuş. Adı ortolan. Eskiden Fransız soylular bu kuşu canlıyken karanlıkta zorla besleyip sonrasında konyakta boğarak pişirirmiş. Yiyen kişi ise başına peçete örtermiş. Hem utançtan hem de Tanrı'nın onu görmemesi için. Bugün Fransa'da hayvan hakları nedeniyle tamamen yasak. Ama hala gizlice tüketildiği söyleniyor. Hatta bazı politikacılar bile bu yemeği gizli sofralarda tatmış. İlginç değil mi? Kültür bazen lezzetten daha güçlü yasaklar doğurabiliyor. Lüks restoranların gözdesi foie gras. Fransızca yağlı karaciğer anlamına geliyor. Bu yemeğin tartışmalı kısmı ise hazırlanma süreci. Kazlar haftalarca zorla besleniyor ve karaciğerleri büyütülüyor. Hayvan hakları savunucuları bu yönteme sert şekilde karşı çıkıyor. Bu yüzden Amerika Birleşik Devletleri'nin Kaliforniya eyaletinde ve Avrupa'nın birçok yerinde foie gras üretimi yasaklandı. Yine de bazı ülkelerde hala bir gurme lezzet olarak sunuluyor. Etik mi değil mi? Kararı izleyiciye bırakıyorum.
Jamaika'nın ulusal meyvesi, aki. Görünüşte masum ama tam bir ölüm tuzağı. Bu meyve olgunlaşmadan toplanırsa içinde hipoglisin A adında güçlü bir toksin bulunuyor. Bu madde Jamaika kusma hastalığı denen ölümcül bir duruma yol açabiliyor. A B D bu yüzden aki ithalatını tamamen yasakladı. Ancak doğru zamanda toplanırsa tamamen zararsız ve hatta lezzetli. Yani bu meyvede zamanlama her şey. Bir dönem lüks restoranların sembolüydü deniz kaplumbağası çorbası. Ancak kontrolsüz avlanma nedeniyle birçok deniz kaplumbağası türü yok olma tehlikesiyle karşı karşıya kaldı. Bu yüzden bin dokuz yüz yetmişlerden itibaren uluslararası yasalarla avlanması ve satışı yasaklandı. Bugün hala bazı yerlerde gizlice servis edildiği söyleniyor. Ama bu yasaklı lezzet aslında doğayı koruma uğruna alınan önemli bir kararın sembolü. Güneydoğu Asya'da meyvelerin kralı olarak bilinen durian, dışarıdan bakıldığında dikenli bir topa benzer ama asıl olayı kokusunda. Kokusu o kadar keskindir ki birçok kişi onu çürük soğan, kanalizasyon ve ter karışımı gibi tarif eder. Bu yüzden Singapur, Tayland, Malezya ve Endonezya'daki otellerde, metrolarda ve toplu taşıma araçlarında durian taşımak yasaktır. Ama işin ilginci bu meyveye bayılan da çok. Sevenleri onun tadını vanilya, badem ve krema karışımı olarak tanımlar. Yani kısaca bir meyve düşün, hem kral hem de yasaklı. Filipinler'de sokaklarda satılan bu yemek turistler için tam bir şok. Balut aslında kısmen gelişmiş bir civciv embriyosu. Yumurta on dört ila yirmi bir gün arasında kuluçkalanıyor, sonra haşlanıp yeniyor. İçinde minik tüyler, kemikler, hatta gagası bile olabiliyor. Yerel halk için protein deposu ve geleneksel bir sokak yemeği ama birçok ülkede etik gerekçelerle yasaklı. Bazı insanlar cesaret testi gibi bir yemek diyor.
Bu peynir dünyanın en tartışmalı yiyeceklerinden biri. Casu Marzu, kelimenin tam anlamıyla çürümüş peynir demek. İçinde canlı kurtçuklar bulunuyor. Peynir sineklerinin içine yumurta bırakmasına izin veriliyor. Sonra bu kurtçuklar peynirin yapısını değiştirip daha yumuşak hale getiriyor. Ama İtalya'da sağlık riski nedeniyle yasaklanmış durumda. Yine de Sardinya halkı gizlice üretmeye devam ediyor. Bazıları, kurtlar canlıyken yemek gelenektir diyor. Çünkü öldüklerinde peynir zehirli olabiliyor. Gördüğünüz gibi yasaklı yemeklerin her biri aslında bize bir şey anlatıyor. Kimi zaman insan hırsını, kimi zaman etik sınırları, kimi zaman da doğayı koruma çabasını. Peki sen olsaydın bu yemeklerden hangisini denemek isterdin? Yorumlara yazmayı unutma. Eğer bu tür ilginç ve bilgi dolu içerikleri seviyorsan, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bana destek olmak için katıl butonuna tıklamayı unutma. Ayrıca videolarıma süper teşekkür göndererek de bana katkı sağlayabilirsin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.